Hakkınızı helal edin canlar. Helal olsun. İşinizden alıkoydum sizi. Vuslat vaktidir. Şükür. Allah'tan geldik. Allah'a döneriz. Asıl yuvaya, öz vatana. Üzülmeyin. Yemenici ve hakkı canımı yıkasın ben. Onlara yardımcı olun. Arkamdan ağıtlar değil, aşk ile dolu dolu dualar yollayın semaya. Aman ha, kinlenmeyin, öfkelenmeyin. Bir tek canı incitmeyin. Kini olanların dini yoktur. Sevgi tohumu ekmekten usanmayın. Affedin canlar, affedici olun. Canlar, eğer bir tek can incinirse hakkımı helal etmem size. Asıl o zaman siz, siz beni öldürmüş olursunuz. Elinize, dilinize, belinize sahip olun. Sizin yolunuz aşk yolu, muhabbet yolu ve hak yoludur. Aman öfkeye yenik düşüp bu yolu incitmeyin.
Babalar ölümü dengede tutar. Seçerek en sağlam vakti arabasını. Şimdi o araba uçuyorsa bir Asya çölünü kanat yaparak, ey üstümüze gelen, ey çocukların gözlerinden dökülen, ölümü konuşan damla damla, ey beklediğimiz her an, ey bize son sözü muştulayan, bizi bulan şah damarlarımızda, ey sürücüleri babalarımız olan.